Herkese merhaba, Nalanın Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ister kahvaltıda ister çay saatlerinizde ev halkına veya misafirlerinize gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz harika bir simit poğaça tarifi paylaşacağım. Şimdi yapımına geçiyorum. Karıştırma kabımıza 125 gram oda ısısındaki tereyağı, yarım su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuzu ilave edelim ve bir çırpıcıyla malzemelerimizi karıştıralım. Ardından ince ince kıydığım dereotlarını ilave edelim. Üzerine sarısını sürmek için ayırdığım bir adet yumurtanın akını da içerisine ilave ediyorum. 1 su bardağı mısır ununu da ekledikten sonra yine çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. 3,5 su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. 2 paket kabartma tozunu da içerisine ekledikten sonra unu yavaş yavaş alarak hamurumu karıyorum. Ununuzu yavaş yavaş ekleyerek kontrollü bir şekilde hamurunuzu yoğurun. 3,5 su bardağı un ilavesi yaparak çok güzel bir kıvamda bir hamur elde ettim. Daha fazla un ilavesi yapmayın, poğaçanız sert olabilir. Hamuru toparlıyorum ve yuvarlıyorum. Eşit büyüklükte parçalar alabilmek için hamur kartıyla eşit şekilde 16 parçaya bölüyorum. Benim ölçülerimde ve bu boyutlarda 16 adet poğaça elde ettik. Siz isterseniz sayıyı artırabilir veya azaltabilirsiniz. Eşit parçalara böldüğümüz poğaça hamurunu elimizle yuvarlayalım. Poğaça hamurlarını hazırladım. Elimle bezenin üzerine hafif bastırarak poğaça hamurunu açıyorum ve içerisine çeçil peyniri yerleştiriyorum. Siz isterseniz kaşar peyniri, lor peyniri veya beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ben çeçil peynirini daha çok yakıştırdığım için onu tercih ettim. Bu şekilde üst kısmından kapatıyoruz ve elimizle hiç açılmayacak şekilde bastırıyoruz. Fırın tepsisine yerleştirirken de ters şekilde yerleştiriyorum ki peynirler üst taraftan akmasın. Bu şekilde siz de yerleştirin. Tüm poğaça hamurlarına aynı işlemi tekrarlayalım. Bir adet yumurta sarısını iyice çırptık. Şimdi poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısını sürelim.
Yumurta sarısı sürdüğümüz poğaçaların üzerine simit susamı ile kaplıyoruz. Bu şekilde susama batıralım. Simit poğaçanın her yerini susamla kaplayalım ve tepsiye yerleştirelim. Poğaçalarımız artık fırına gitmeye hazır. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda altı üstü kızarıncaya kadar pişirelim. Poğaçalar tam 30 dakikada pişti. Rengi, dokusu ve kokusu muhteşem oldu. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz mayasız kıyır kıyır simit poğaçayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Misafirlerinize, ev halkına bol bol yapabilirsiniz. Şöyle size dokusunu da göstermek istiyorum. Çok sıcak bu arada. İçerisindeki peyniri gayet güzel erimiş. Altı üstü gayet güzel pişmiş, kızarmış. Çeçil peynirini görüyorsunuz. Harika yakışıyor. Sizler de deneyebilirsiniz. Bu arada çok sıcak, elim yandı. Tepsiye tekrar koymak istiyorum. Poğaçalar çok sıcak olduğu için şöyle bıçakla keserek size göstermek istiyorum. 5 dakikada yoğurup fırına verebileceğiniz çayınızın yanına harika bir tarif. Simit poğaçayı sizler de evinizde sevdiklerinize hazırlayarak bu tarifi deneyebilirsiniz. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.